Darbe gecesi Türkiye sokaklara döküldü. O kahramanlardan biri de emekli albay Mustafa Hacı Mustafaoğulları'ydı. Ordudan irticacı olduğu gerekçesiyle atılan emekli albay o gece darbecilerin tanklarına bakın nasıl direndi.
Bu yollar kimin yolları? Bu asker kime geliyor?
Ellerini açtı, vurun beni diye feryat etti. Emekli albay o gece darbecilere böyle direndi.
Basın yolları. Çekin tankları. Hayır hayır, tanklar kışlaya girecek. Benim geçmem önemli değil.
Emekli kıdemli hava albay Mustafa Hacı Mustafaoğulları 15 Temmuz gecesi darbe yapıldığı haberini alır almaz iki oğluyla birlikte sokağa fırladı. İstanbul Cevizli'de karşılarına çıkan tankların önünde böyle durdu.
Tanklar millete çevrildi. Evet. Tankların namluları millete çevrildi.
Bu bir darbe girişimidir. Sizler buna alet oluyorsunuz.
15 Temmuz gecesi Türk halkı büyük bir direnişe imza attı. O direnişe imza atanlardan biri de emekli kıdemli albay Mustafa Hacı Mustafaoğulları. O gün oğullarıyla birlikte dışarıdaydı ve tankın önüne nasıl durduğunu şimdi kendisine soracağız.
Orada astsubay namluya mermiyi sürüp gırtlağıma dayadı. Yani vururum diye. Ben de orada zaten ekranda şeyde görülüyor. Vur, vur. Siz zaten milleti vurmak için sokağa çıkmışsınız. Önce benden başla.
Darbeciler bu kez namlularını emekli albayla oğullarına çevirdi. Ancak bu ne onu ne de çocuklarını korkuttu.
Milletin yolunu milletin tankları engelliyor. Askerler, bu asker kimin askeri? Bu asker kime namlu tutuyor? Bu namlu kime tutuluyor bu namlu? Ha çevir bana. Çevir bana namluyu. Ne yapacaksın? Ha? Bana çevir namluyu. Sen kimin askerisin?
Ben ölüme bu kadar yakın hissettiğimi ömrüm boyu, yaşım 60, 59 yaşındayım. Karşımdaki Mehmetçik benim askerim. Ben askerime sen nasıl silah kullanırım? Ama bu şerefsizler, bırakın askeri, karşısında silahlı bir güç yok. Silahsız vatandaşlara bile, masum insanlara bile kıydılar.
Albay Hacı Mustafaoğulları darbecileri kışlalarına dönmeye ikna etmek için dakikalarca uğraştı. Ancak hainler kararlıydı.
Hatta ben orada psikolojik hareket anlamında size bu emri veren Ankara'daki şerefsiz öldürüldü. Siz de hepiniz de tutuklanıp bunun hesabını vereceksiniz. Yanlış yapıyorsunuz, yanlış yapmayın, bunlara uymayın.
Ankara'dan bu emri veren komutan denilen şerefsiz öldürüldü ve hepiniz tutuklanacaksınız. Eğer bu eyleme devam ederseniz hepiniz hesap vereceksiniz.
Emekli albayın ikna edemediği o hainler sabah General Nurettin Baransel kışlasında gözaltına alındı. Darbeci yüzbaşıyı halkın linç girişiminden silah doğrulttuğu Hacı Mustafaoğulları kurtardı.
Üniforma sırtımda. Benim yüreğim parçalandı. Düşünün yani bu şerefsizliği yapmış, bu millet silah çekmiş, o Türk ordusu üniformasını taşıyan şerefsiz, o üniformanın lekesi olamaz.
O şerefsiz orada halk linç ediyordu, öldürecekti. Ve bir anda baktım ben altta benim üniformam var. Benim rütbem var, benim ordumun rütbesi var. Ben bir anda kendime hakim olamam, kendimi onun üzerinde buldum. Ve o şerefsizi orada linçten ben kurtardım.
Kıdemli Hava Albay Mustafa Hacı Mustafaoğulları'nın yıllarını verdiği Türk ordusundan irticacı iftirasıyla yaş kararıyla uzaklaştırıldığı öğrenildi. Emekli albay o günlerin muhasebesini artık çok daha iyi yapıyor.
Orada ben 28 Şubat sürecinde irticaya faaliyetlerde bulunduğum gerekçesiyle işte bu darbeciler tarafından ordudan atılanlardanım. Bu darbelere ordu içerisinde engel olmamızdan korktukları için bizi ordudan atılanlardanım. O da.